Malum seçimler yaklaşıyor. E, Gençler de siyasette biz temsil edilmediğini ve yönetimde temsil edil- edilmediğini e, düşünüyoruz. E, bu seçim döneminde, seçim kampanyalarında aday adaylık süreçleri de yakın bir süreçte başlayacak. E, ama bu ciddi bir sermaye gerektiriyor, ciddi bir ekonomik altyapı gerektiriyor ve bir network ve çevre gerektiriyor. Ancak gençler yaşlarından dolayı ve e, tecrübelerinden dolayı bu sermayeye sahip değiller, bu ekonomik kazanımlara sahip değiller. E, kısa olarak sizin partinizin e, gençlerin bu e, ekonomik anlamda gençlere pozitif ayrımcılık sağlayacak mısınız? Milletvekilliği aday adaylıklarında. E, bunu sormak istiyorum özetle.
Aynı soru kadınlarla da ilgili geldi.
Bizim kadın, tamam, olur.
Ona da cevap verin. İkisine bağlantılı. Buyurun.
Şimdi biz partimizi kurarken ki iki buçuk yıl oldu Deva Partisi kurulalı. E, bütün bu sorunları kestirmeden aşmak için parti tüzüğümüze maddeler yazdık. Mesela bizim bir gençlik kolumuz yok. Bizim kadın kollarımız da yok. Çünkü gençlik kollarını ve kadın kollarını ana kademeden ayrı tutmak, gençleri ve kadınları aslında ana karar mekanizmasından ayrı tutmak olarak biz değerlendirdik. Dolayısıyla ana kademede yüzde yirmi gençlik kotası ve yüzde otuz beş cinsiyet kotasıyla gençlerin ve kadınların yoğun bir şekilde temsil edildiği bir yönetim yapısı oluşturduk partinin içerisinde. Mesela bizim Genel Merkez Yönetim Kurulu ki sadece elli kişidir. elli kişinin içerisinde otuz yaşın altında on tane arkadaşımız vardır. elli kişinin içerisinde on sekiz kadın vardır ve aynı zamanda o elli kişinin içerisinde iki tane üniversite öğrencisi arkadaşımız vardır. Yani şu anda henüz üniversite öğrencisi olan iki arkadaşımız bizim aylık Genel Merkez Yönetim Kurulu toplantılarımıza katılır, kararlarda oy kullanırlar ve bizzat karar mekanizmasının içindedirler. Dolayısıyla biz bunu parti tüzüğüyle gençleri ve kadınları mecburen tüzük zoruyla, ki parti anayasası gibi bir şeydir biliyorsunuz tüzükler, tüzük zoruyla her kademede temsil ettirmiş olduk. Ettirmiş olduk diyorum çünkü genel merkezde bizim için kolay elimizde ama seksen bir tane bizim il başkanlığımız var şu anda. yedi yüz kırk iki tane ilçe başkanlığımız var. Yani Türkiye'de toplam dokuz yüz yirmi iki ilçe var. Artı bir de elli bir ilçede büyükşehir olmayan yerlerin merkez ilçeleri dokuz yüz yetmiş üç. Bizim şu anda yedi yüz kırk iki ilçemiz var. Her ilin bir yönetim kurulu var. Her ilçenin bir yönetim kurulu var. Ve her yönetim kurulunda da bizim bu kotalar mecburi. Dolayısıyla gençler de kadınlar da bizim parti yönetimimizde çok yüksek oranda temsil ediliyorlar ve ana kademede ve karar verme mekanizmasında bizzat içinde oluyorlar. Tüzük zorladığı için zaten e, ona bakamıyorsunuz. Yani bunun maddi imkanı var mıdır, yok mudur falan o, o, o değil, o önemli değil. Çünkü sayıyı tutturmak zorunda bizim her ilimiz ve her ilçemiz. Dolayısıyla o şekilde e, partimizde büyük bir yeniliği gerçekleştirmiş olduk. Yalnız otuz, yüzde otuz beş cinsiyet kotası, kadın kotası demedik. Çünkü erkeklerin de yüzde otuz beşin altına düşmesini istemiyoruz. Onun için adı cinsiyet kotası. Çünkü üç dört tane ilçede o başımıza geldi. İzmir'de iki ilçe, sanırım Ankara'da bir ilçe. Ee, baktık kadın ilçe başkanımız var ve ilçe yönetiminin çoğu kadın. yüzde otuz beş cinsiyet kotası bu sefer erkekleri korudu. Erkekler de yüzde otuz beş oranında yönetimde temsil edildiler.
Bıraksaydınız bir kere de tersinden eşitsizlik olsaydı Sayın Babacan ne olacak yani? <laughs>
Deva geliyor.